Kesin.
Kesemezsin.
Kesin şunu sesi. Kes.
Haddini bil, kesemezsin.
Kes. Kes o sesi. Haddini aştın ya.
Sen kimsin ki benim sesimi kestiriyorsun?
Sen kimsin lan emir veriyorsun buraya?
O zaman yalan söylemeyeceksin. Ben sana söylüyorum.
Yalan söylemiyorum.
Oraya söylemiyorum.
Var izinler gelecek.
Başkanlık makamına söylüyorum. Dönüp oraya söylemedim.
Kesin şu sesi.
Başkanlık makamından istiyorum ben.
Şu sesi kessene lan.
Kesmiş sesi. Sen benim sesimi kesemezsin. Yalan söylüyorsun o zaman.
Ben senin sesini keserim.
Kesemezsin.
Keserim.
Haddin değil.
Benim haddim var. Ben başkanım.
Haddin değil.
Ben burayı ben yönetiyorum.
Haddin değil. Sen yönetirsen ben de çıkar giderim arkadaşlarımla.
Sen sabote edip durma. Her yerde sabote ediyorsun şu meclisi ya.
Hepimiz de çıkar gideriz buradan o zaman.
E çek, terk et o zaman.
Yapma ya.
Evet.
Seninle ben de biz çıkarız.
Zaten zora geldi mi hepine çıkar gidersin.
Ben terk ederim ben.
Kaçma, kaçma burada.
Ben terk ederim ben.
Kaçma, terk et o zaman.
Senden hesap istiyorum ben.
Ben hesap veriyorum.
Hesap vermek zorunda olan sensin, ben değilim.
Ben, ben hesap verdim meclise. Faaliyet raporunu, faaliyet raporunu oyladım geçti.
Ben değilim. Sen vereceksin hesabı.
Sen değilsin sadece burada.
Sen vereceksin hesabı.
Verdik.
Sen vereceksin.
Faaliyet raporunu verdik.
Getir, bekliyorum.
Verdik, sana öyle yok öyle.
Bizi vereceksin. Yoksa yarın seni yeminle söylüyorum, faaliyet raporu dahil, denetim raporu dahil ve meclisin, meclis üyesine, grup sözcüsünü bilgilendirmeyi, meclis kürsüsünden yalan söylediğine dair halkı yanılttığını, meclis yanılttığına dair başsavcılığa seni şikayet edeceğim.
Sen bana hakaret ediyorsun. Yalan söylemek diye bir şey yok.
Kamu adına şikayet edeceğim.
Buyur et.
Kamu adına, çünkü etmeyen namerttir.
Etmezsen namertsin. Etmezsen namertsin.
Sen de o belgeleri ortaya koymazsan namertsin.
Ben o belgeler var. Sen hiç merak etme.
Gelsin görelim.
Niye buraya getiriyorum şimdi?
Burada yeri burası.
Hayır.
Yeri burası, yeri.
Buraya gelmiyor.
Yeri burası.
Ben sana isim bilgiyi veririm. Geçin şimdi.
Yeri burası.
Allah Allah. Ne arıyorsun sen?
Getir göreyim seni koyduysan.
Efendim yapıyor. Gelmiyor lan.
Ya gelse ya. O zaman müfterisin.
Gelmiyor. Sen bana müfteri falan hakaret verme.
Müfterisin.
Sayın avukatım suç duyurusunda bulun.
Evet, gidin bulunun.
Ne demek ya bu müfteri?
Tutanakları da versin bütün konuşmalarımı.
Ne Gel. Ya senin yaptığın nedir ya?
Gözümüzün içine baka baka yalan söylüyor.
Ya bana yalan söylüyorsun dedim.
Yalan söylüyorsun.
Sen her şeyin yalan zaten.
Yalan müfterisin sen.
Senin her şeyin yalan.
Getir o zaman belgele.
Sen her şeyin yalan.
Getir belgele.
Yalan.
Getir belgele.
Yalan. Her şeyin yalan.
Getir belgele.
Getireceğiz var.
Yalan senin ruhunda var. Ben muhalefetim.
Yok sana be.
Hesap soruyorum sana.
Ya kendine dikkat et. Ateş ediyorsun.
Ne diyorsun? Derdin ne?
Konuşma.
Derdin ne senin? Gel gel buraya, gel gel. Gel buraya.
Böyle bir terbiyesizlik var mı ya?
Karakter ne demek sen? Hadsiz.
Terbiyesizlik yapma.
Sana bak.
Ne arası ya?
Sen oradan kalkamazsın, hakkın yok.
Bana yalancı, müfteri bilmem ne. Hakaret verecek. Ya.
Hayret bir şey ya.
Allah Allah. Şov yapmaya kalkıyorum buraya. Yemez bırak Tuna.
Arkamdan konuşma ben. Gelin gelin cezamı gelelim.
Ama müfteri, namet olur mu ya senden? Konuşmayın bana ya. Konuşmayın abi. Böyle bir terbiyesizlik olmaz. Müfteriymiş, namertmiş. Ne duruyorsunuz siz orada?
Şov yeri değil ya.
Allah Allah. Bu kadar hakaret olur mu? Yalan söylüyorsun.
Bir sus.
Onlar konuşuyor, sen
Ben niye susayım ya?
Sana demiyorum.
Bu siz susturun bakalım bir grup sözcüğünüzü. Böyle bir şey var mı ya? Müfteri, namert, hakaret, yalan söylüyorsun. Böyle bir terbiyesizlik yok. Herkes haddini bilecek.
Gündoğdu, Maruf Gündoğdu, Murat Tuna, Seval Özbay Okur, Lütfü Muammer Ali.
Ya on bin taş orada büyükşehir gönderebiliyor mu? Murat'ın şeyinde, vekilliğinde fayda.
Zaten belediye başkanımızın e, geçen büyükşehir toplantısında hukuki olarak bunları yerine getirmezsek meclis komple düşer düsturundan yola çıkarak
İspat edeceğim.
Sayın Tuna, bu başka bir konudur.
Gibi İspat edeceğim.
Sayın Tuna, lütfen faaliyet raporuna döner misiniz?
Açık kürsü. Bir dakika. O da faaliyet raporunu içine koymuşsunuz değil mi?
Edremit Belediye Meclis toplantısında yıllık faaliyet raporuyla denetim komisyonunun raporlarını görüşme esnasında Cumhur İttifakı grubu adına ve grup sözcüsü olarak aldığım sözle kürsüden faaliyet raporundaki bütün eksiklikleri bir bir Edremitli ile paylaştık. Biz bunları paylaşırken e, yasal olarak canlı yayını durdurmaması gerekirken e, Edremitli bilgi sahibi olmasın diye bütün ses ve şey, söylemleri keserek donuk bir şekilde Edremitli'nin haber alma özgürlüğünü de meclisteki e, yapılan müzakerelerinde Edremitli'den e, şeyi kal, elinden alınmıştır keserek. Tabii çünkü bunun yönetimi kendi idarelerinde. Hal böyleyken biz yine hem faaliyet raporunda Edremit'te yapılan işlerin yapılmadığını, faaliyetlerin olmadığını, iki yüz yetmiş milyonluk bütçenin çarçur edildiğini bir buçuk saat boyunca meclisimize, Edremit Belediye Meclisi'ne ve Edremit halkını anlatmaya gayret ettik. Anlatırken Edremit halkı duymadı ancak Edremit Belediye Meclis üyeleri, üyeleri duydu. Çünkü canlı yayını e, o, o iletişimi idare eden vatandaşlar tarafından, görevliler tarafından kesildiğini biliyoruz. Dolayısıyla ikinci kürsüye çıkışımızda denetim komisyonu raporunun e, ayrıntılarını ve eksiklerini gündeme getirdik. Yani hem Edremitli'yi hem de meclisimizi grubumuz adına bilgilendirmek adına. Doğrudan teminlerle ilgili bizim denetim komisyonundaki üyemizin ve bizim edindiğimiz, bize vermiş oldukları belgeler içerisinde doğrudan teminin yüzde onunu aştıklarını beyan ettim. Bu beyandan da aynen cümlem şuydu. Eğer yüzde onu aştıysanız ki bizim hesaplarımızda yüzde onu aşağı yukarı yüzde kırk aşmışsınız. Yani genel bütçe anlamında da müdürlükler bütçesi anlamında da aştıkları için biz bunun eğer e, kamu ihale kurumundan bununla ilgili yüzde onu doğrudan temin açtıysanız, izin aldıysanız özür dileriz. Çünkü e, böyle bir belgeyi burada mecliste beyan ederseniz biz bununla ilgili de bu sözümüzü geri çekeriz diye kürsüden meclisi bilgilendirdik. Var mı dedik? Var dedi.
Üstüne ısrarla o zaman görelim dedik, vermiyorum dedi. Size bunu göstermek zorunda değilim dedi. Bizim bununla ilgili konuşmalarımız karşılıklı hararetlenince Sayın Belediye Başkanı ben kendisine doğru söylemiyorsunuz, yalan söylüyorsunuz diye ithamda bulundum. Kendisi de yalan söylemeyin, ben de yalan söylüyorsunuz, eğer yalan söylemiyorsanız bu belgeyi meclis huzurunda bize gösterin, biz sözümüzü geri alalım der dediğimiz anda e, Sayın Belediye Başkanı'nın e, kendi oturduğu başkanlık makamından karşılıklı atıştığımız bir ortamda e, çıkın dışarı, atın bunu dışarı gibi e, kıymet harbiyesi olmayan ve bir belediye başkanına meclis, belediye meclisi idare eden bir başkana yakışmayacak hareketlerle çok o, dengesiz cümleler kurarak bizim dışarı atılmamız için yetkililere e, emir verdi. Zaten o, o belgeyi ispat edemeyeceğini, belgeyi meclise sunamayacağını, böyle belgenin olmadığını da ben zaten bir gün sonra belediyeye verdiğim, bu belge istediğim dilekçede böyle bir izin almamıza gerek yoktur diye yuvarlak bir cümleyle izinin olmadığını zaten belgelediler. Şimdi bir belediye başkanı Cumhur İttifakı'nın grup sözcüsünü ve grup başkan vekilini atın bunu dışarı diye bir cümle kurarak orada zaten Edremit'i yönetemediğini ve meclis iç tüzüğünü bilmediği, orada kendi hal ve hareketlerle, suçluluk psikolojisiyle e, bu harekette bulunmuştur. Biz salonu, ben kendim salonu, meclis salonunu terk ederken de arkamdan lanlı, lunlu, ağzı alınmayacak cümleler kullanmıştır. Bütün bunların belgelerini pazartesi günü Cumhuriyet Savcılığımıza hakaretten suç duyurusunda bulunacağım. İki, aynı zamanda da bu yüzde onu aşamaz bölümüyle ilgili belgeler olmadığı için doğrudan teminlikle ilgili yaptıkları yolsuzlukları da yine pazartesi günü, cuma günü dilekçe verdim tekrar kanun maddelerine dayandırarak gerçek ve doğru bilgiyi almam adına onunla ilgili de yine suç duyurusunda bulunacağım. Bir de bir e, durumda daha bulunacağım. Bu Edremit çok önemli. E, Edremit Belediye Başkanı'nın aklı selim olup olmadığına dair kaymakamlık makamından rapor isteyeceğim. Yani hastane sevk edilmesi talep edeceğim. Çünkü Sayın Belediye Başkanı iki yüz yetmiş iki milyonluk bir bütçeyi çarçur etmiştir. Faaliyet raporunda da bellidir. Denetim komisyonu raporunda da bellidir. Bunların her kuruşu Edremit'in malıdır, hakkıdır, parasıdır. Kimsenin milletin malını ve hakkını çarçur etmeye haddi de değildi çarçur etmek, hakkı da değildi diye düşünüyoruz. Biz Cumhur İttifakı olarak da bunun takipçisiyiz. Cuma günü saat iki otuzda tekrar e, kanun maddelerine dayanarak yüzde onu yani doğrudan teminlerin yüzde onunun aştığını kanun maddeleriyle e, belgeleyerek tekrar iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yıllarının e, doğrudan teminlerini istedim. Pazartesi günü sanıyorum cevabını verirler. iki bin yirmi doğrudan temin bütçeye göre harcama oranları diye. Biz zaten bundan yola çıkarak kürsüden bunları söyledik. Burada yedi müdürlüğün yüzde yirmi altı, yüzde yirmi yedi, yüzde kırk üç, yüzde kırk dört gibi rakamlarla yüzde on barajını aşarak e, ve bunu aştıktan sonra da kamu ihale kurumundan izin almadan yaparak zaten konuya vakıf olmadıkları için de e, olayın başlangıcı buradan başladı. Yani netice itibarıyla Edremit Belediye Başkanlığı doğrudan teminlerle yirmi sekiz milyon beş yüz kırk altı bin lira gibi bir rakamı doğrudan temin yapmışlar. Genel bütçenin yüzde onuna vurduğumuz zaman da personel giderleri çıktıktan sonra iki yüz yetmiş iki milyonluk bütçede geriye kalan rakam yüz altmış milyon lira, on altı milyonluk doğrudan temin yapmaları gerekirken genel, genel bütçe bazında söylüyorum yirmi sekiz milyon beş yüz altmış bin liralık doğrudan temin yapmışlar. Yani on iki on üç milyon liralık fazladan ve kamu ihale kurumundan izin almadan e, doğrudan temin yaptıkları için Edremit Belediyesi'ni zarara uğratmışlardır, görevi kötüye kullanmışlardır. Biz de hukuki yollardan pazartesi günü kendi belgeleriyle, kendi aldığımız onların denetim komisyonu raporlarımızla belgeleyip e, hakkını ve hukukunu yasal yollarla, hukuk yoluyla Edremit halkına